Değerli dostlar, şu ganimete, şu berekete bakın Allah aşkına. Bak haydi gel, haydi gel, haydi gel, gelin, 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 gelin. İşte bunlar neye seviniyor şu anda değerli yardımseverler, değerli Karadeniz Patileri ailesi. Bunlar şu anda neye seviniyorlar biliyor musunuz? Sizin gönderdiğiniz mamaların kendilerine geldiğini biliyorlar. Şu anda onların bayramını yapıyorlar. Hay gidi maşallah maşallah maşallah. Hay gidi maşallah. İşte eserinizle övünün. Bu hayvanlar bu kış gününde sizlerin sayesinde ayaktalar ve seviniyorlar. Bakın adeta seviniyorlar yani. Annesini gören çocuk gibi bunlar mamanın geldiğini biliyor ve seviniyorlar. Bak hareketlere bak. <laughs> Haydi gel, haydi gel, haydi gel, haydi gel, haydi gel, gel, haydi gel. Gel haydi gel, haydi gel, haydi gel, haydi gel. Gel haydi gel, haydi gel, gel. Gel, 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 gel. Haydi. Haydi gel. Kurtuluş yemlemi yap abi, çuval al. Dur oğlum dur, yaramazlık yok yalnız bak. Haydi gel. Ne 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 nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Hadi gel. Dök hadi dök diyesin dök. Ay! Döveceğim bak.